Gözlerin uçurum gibi. Beni içine doğru çekiyor. Sen de hiçbir şey az değilmiş gibi. Ya cenneti ya cehennemi verirsin sanki. Kimsin sen Kemal?
Kitabın ilk resmi okuyucusu sensin.
Ay çok heyecanlıyım.
Tesadüf diye bir şey yoktur. Olması gereken olur.
Şimdi biz bu kızı hiç karıştırmasak.
Ben ne yapacağımı bilirim Hamza.
Bütün bunların yaşanması gerekiyordu ve oldu.
Ya bak, bu gönül işleri beni biraz mahcup eder.
Ya sen ne değişik bir adamsın. Bakma öyle. Ben kimsenin gözüne öyle uzun uzun bakamam.
Ateş suya düştü. Ama ne su buhar oldu, ne de ateş söndü. Alevleri tüm şehri sardı. Hissettikleri hep acıydı. Hem de ne acı.
Şakası yok, onu öldürürler.
Yapacaksın.
Beni anlamadın galiba.
Yağmur!
Hakkım sana helal olsun.
Beni evlat katili etme, gel!
Senden başka hiç kimsenin halledebileceği bir mevzu değil bu.
Senden kurtulmak için elinden geleni yapar.
Ama senin kadının benim Haşmet.
Sıtkı bizi yalnız bırak dedim!
Bana her gün senin gözlerine bakan bir oğlumuz var.